Hepimizin korumak zorunda olduğu devleti, hepimizin çocuklarının umudu, hepimizin ceddinden bize kalmış mirası, hepimizin korumak zorunda olduğu bir mesuliyet. Bu mesuliyet alanda İYİ Parti kendi siyasi iradesini, kendi siyasi vizyonunu değil, memleketin umudunu güçlendiren tarafı temsil ediyor. O yüzden bir problem yok.
Efendim, alt,
Yani bizim açımızdan problem yok.
efendim İYİ Parti Altılı Masa'nın bir paydaşı mı bugün itibariyle?
İYİ Parti masaya altı kişinin mutabakatıyla karar alınacak iradesiyle, yani bu ortak şuur dediğimiz alana teklifini sunuyor. Milleti duyun, milletin kazanacak diye arkasında durduğu ümidin sesini duyun diyen tarafız biz. Beş kişi, beş, beş parti, beş paydaş Kemal Kılıçdaroğlu'nu söylüyor. Biz altıncı paydaş olarak diyoruz ki millet kazanacak aday diye bu iki belediye başkanını önemsiyor. Bu sesi, milletin bu sesini duyun dedi Genel Başkanımız.
Peki masadan
Şimdi ortak aday konusunda sürekli bir vurgu vardı. Eğer olmazsa.
Kazanacak aday. Genel Başkan ortak adaya kazanacak adayı ekleyen iradeyi temsil ediyor.
Peki
Hala aynı yerde gene.
Kabul görmezse ne yapacaksınız efendim?
masa, masadan kalkılması
Masadan kalkacak.
Kabul görmeyen iradenin ne dediğini dinleyeceğiz.
durumunda
Yani bunu kabul etmiyorsanız bunu ne diyeceksiniz?
Meral Hanım'ın
Milletinize nasıl cevaplayacaksınız? Bizim masaya teklifini, Meral Akşener'in masaya teklifini, İYİ Parti'nin masaya teklifini, İYİ Parti'nin demokrasiye ve cumhuriyete teklifini, ümide teklifini siz ne diye savuşturacaksınız onu dinleyeceğiz. Yani ben ümide bakmıyorum, ben sahaya bakmıyorum, ben milleti duymuyorum. Ben bana yönelen bunca ümidi kendi siyasi irademle boşa düşürüyorum mu diyeceksiniz yoksa duyacak mısınız? Ona bakacağız. Ona bakacağız, ondan sonra mukabele edeceğiz.
Peki Meral Hanım'ın masadan kalkması durumunda adaylığı durumu var mı?
Biz cevaba cevapla gideceğiz. Soruya verilen cevaplarla yürüyeceğiz. Yani şöyle bir şey yapmadığımız için İYİ Parti'nin buradaki pozisyonu milletin lehine en rahat davranabilecek parti hüviyetini koruyacak. Yani partisinin adayı olsa partisine çalışıyormuş gibi bir muhataplık kazanabilir bu tartışmalarda. Ama biz partisinin adayını değil, milletin adayını konuşan tarafı temsil ediyoruz. Yani biz partimizin bir adayı olsa ve bu işleri o aday lehine yönetiyor olsak bugün bunları konuşamazdık. Biz demokrasi lehine konuşan, millet lehine konuşan, ümit lehine konuşan tarafız. Dolayısıyla masada bizim teklifimize cevap verecek olanların cevabının mahiyetine bakacak İYİ Parti. Aynı zamanda o cevabı millete de takdim edecek.
B planı olarak ayrıca aday kabul görmezse Meral aday çıkarma şansınız ya da düşünceniz var mı?
Bu planları şöyle yapmıyoruz. Plan yaparak gitmiyoruz. Kalbimizle gidiyoruz. Bakın şöyle efendim. Biz bundan sonraki süreci bugüne kadar geldiğimiz gibi kalbimizde taşıyacağız. Planla değil. Belki bir Türk milleti için plan yapılacak ama o planı devletin yapmasını istiyoruz. Yani biz plan yapabilen bir devleti vücuda getirmek için milletin ümidini yönetmeye çalışıyoruz. Partisi için plan yapan değil, milleti için plan ve program geliştiren bir iradeyi temsil ediyoruz. Dolayısıyla satranç oynarken millet lehine değil, şey, parti lehine değil, millet lehine olana bakacağız. Yani biz şimdi sahada duyduklarımızı teklif ettik. Genel Başkanımız marifetiyle sahaya, masaya neyin duyulduğunu bir kere daha tekrarlamış olduk. Şimdi buna nasıl mukabele edilecek? Bu mukabele edilirken neye istinad edilecek? Yani buna ne cevap verilecek? Verilirken cevap nasıl izah edilecek bu pozisyon? Efendim biz sizi duyduk.
Buna böyle mukabele ediyoruz denilecek. O verilen cevabı milletimize de, tabanımıza da, partimize de emanet edeceğiz. Göreceğiz bakalım. İyi olduğunu düşünüyoruz. Yani bizim için partimiz adına, memleketimiz adına kurduğumuz hayallerle ilgili, iddialarla ilgili, yürüdüğümüz yolla ilgili bir milimlik oynama yok. Yani bizim, bize hiç kimse şöyle bir şey diyemez. Daha önce böyle demiyordunuz diyemez. Daha önce söylediğimiz her şeyi aynı inanç, kararlılık ve ilkelerle söylemeye devam ediyoruz. Efendim? Ne diyeceklerine, ne diyeceklerine bakacağız. Bu demokrasi, demokrasi böyle bir mücadele alanıdır. Milletine yakın olan, milletini duyan, milletiyle yürüyen, milletine umut verenlerin yürüyeceği yoldur. Bakalım kim milletiyle yürüyecek, kim umudu güçlendirecek, kim demokrasiden ve gelecekten yana olacak. Herkes aslında bu kantarda, herkes vazifesiyle imtihanda. Yani Genel Başkanımızın bu vazifeye çağrılıyorsunuz ihtarının altında olan şey şu. Türk milletine, Türk devletine, Türk bayrağına, Türk vatanına, ben bu topraklara aitim diyen herkes, Türkmeni, Kürdü, Alevisi, Sünnisi, dindarı, laiği, moderni gelenek kimimiz varsa, vatan bizim, bayrak bizim, devlet bizim diyen herkes aynı derecede mesuldür. Biz mesuliyetimizin gereğini yapıyoruz. Herkesi de bu mesuliyet alanına çağırıyoruz. Vazifesini kabul eden etmeyen değil. Tarih, tarih yazacak olanlarla tarih olacak olanlar arasında mücadele. Genel Başkanımız tarih yazacak tarafta durmaya gayret ediyor. Tarih yazacak olanlar mesuliyete, tarih olacak olanlar da mesuliyetten kaçmaya sıkıştı. Göreceğiz.